Pop tube'lar saniyeler içinde tükendi. Pipetler işimize yarar. Harika bir ses. Bunları çekmek çok eğlenceli. İstediğiniz kadar pipet yapabilirsiniz. Barbie alsana. Bunları nasıl kullanacağını öğreneceksin. Her şeyi boyadık. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. Bulutları mı izlesek? Hey, hadi oynayalım. Olmaz. Neden olmasın? Çok eğlenceli. Pekala. Baş aşağı sarkalım mı? Bu da sıkıcı. Selam, bak ne getirdim. Wow. Bir çanta dolusu pipet. Harika. Bunu istediğin kadar uzatabilirsin. Amanda'nın herkese yetecek kadar oyuncağı var. Bö. Aa, beni korkuttun. <laughs> Beklemiyordum. Pipetler, halkalar, yılanlar. Stres oyuncaklarından istediğinizi yapabilirsiniz. Eğlenceli Pop It ve şişler yeni bir zanaate dönüşüyor. Parçayı maviye boyayalım. Popit'teki delikler salıncak olmasını sağlayacak. Parlak renkler salıncağı daha iyi gösterecek. Teşekkürler, harika görünüyor. Lalilu ile oynamak için sabırsızlanıyorum. Ben de oynamak istiyorum. Zıpla, bir daha zıpla.
Ouch.
Ups, kötü düştü. Kızlar kıkırdamaya başladı. Çocuğun canı yandı ve çalıların arasına saklanmaya karar verdi. Ve orada güzel bir salıncak buldu. Bulduğum şeye bakın. Harika bu. Affedersin, seni üzmek istemedik. Hadi birlikte oynayalım.
Okay.
Sorun değil. Üzülmedim.
Mm-hmm.
Herkese yetecek kadar yer var. Birlikte çok eğleniyorlar. Büyük pipetlere ihtiyacımız var. Hafif kilden flamingo kafası yapalım. Hey, kaçma sakın. Seni renklendirmem lazım. Renkli tüyler her bebeği neşelendirir. Sim sayesinde daha iyi görünecek. Yüzme simidinin olması çok güzel. Anne bir şezlongun üzerinde güneşleniyor. Aniden eski bir simit hızlanmaya başlıyor. Ups, havası siniyor. Annesi kızını zorda olsa almayı başardı. Sorun yok. Artık güvendesin. Ama şimdi ne yapacağım? Seni yüzmekten alıkoyamam. İşte yeni bir yüzme simidi. Bunu doğum gününe saklıyordum ama şimdi ihtiyacım var. Sıcak günler yüzmek için var.
Merhaba, burada mısın Simple Dimple? Bebek LOL ne olacak? Buradayım. Evet, zıplamak çok eğlenceli. Sarıyı istiyorum. Ortasına bir delik açalım. Harika bir etek. Çok tarz.
Wow.
Kıyafeti ipek kemer ve yapay elmaslarla tamamlayalım. Molly evde biraz sıkıldı ve internetteki haberlere bakıyor. Aa, bir yarışma var. Yarışmacıların sıra dışı malzemelerden en kreatif elbiseyi yapması bekleniyor. Stevie, ben de katılmak istiyorum. Hadi bir şeyler düşünelim. Hiçbiri olmuyor. Al şu Pop It'i, endişelenme. Harika bir fikir. Bu kıyafet Simple Dimple tarzında. İşte ödül töreni. En kreatif ödül kategorisindeki kazanan Simple Dimple'dan aldığı ilhamla Molly Evans oluyor. Genç tasarımcımızı büyük bir alkışla hep birlikte tebrik edelim. Pop Tube'lar bir elbiseye dönüşecek. Modelimiz bunu beğendi. Ne kadar gösterişli bir tarz. Muse tasarımcılığa bir süreliğine ara vermiş. Yeni bir elbise fikrini nasıl bulacağım? Nereden ilham alacağım?
Hey!
Baba, hadi oynayalım. Biraz bekle. İşim var. Bir dakika. Ne var burada? İlginç. Sen bir dahisin. Buldum. Pipetlerden yeni bir elbise yapacağım. Ne heyecanlı bir an. Muazzam oldu.
Wow!
Evet, herkesi şaşırtacağız. Küçük yardımcımın hakkını vermem lazım. <laughs> Önünde koca bir gelecek var bebeğim. Robbie kayak yapıyor ama güvenlik önlemleri aklına bile gelmiyor. Çok tehlikeli. Dizlerine Pop It bağlayalım. Bileklikleri de unutmayalım. Artık düşerse bir yeri incinmeyecek. Çocuklar kayak parkında vakit geçirmeyi sever. Çocukların en sevdiği yer. Hey çocuklar, kendimi ve sizi denemeye hazırım. <laughs> Robbie kaykayını aldı ve kaymaya başladı. Ama profesyoneller bile hata yapabiliyor. Robbie nasılsın? İyi misin? İyiyim, iyiyim. Düşmekten hiç korkmuyorum. Koruyucularım sayesinde bir yerim acımıyor. Şimdi de trambolini fethetmeye hazırım. Artık bizim de güvenlik önlemleri almamız gerekiyor. Kartonu kare parçalara ayıralım. Menteşeli süs kapıları ekleyelim. Altına karton yerleştirelim. Fısfısın plastik parçasını kullanalım. Aşağı nasıl ineceğiz? Pop tube'lar işimizi görür. Bütün deliklere büyüteç yerleştirelim.
Shelly ve küçük kardeşleri Luna Park'a geldi. Bugün ne yapsak? Pasta mı yesek? Hayır, hayır. Şuna binmek ister misiniz? Hayır. Ona bindik zaten. Aa, tatlı toplar? Hayır. Çok tuhaf. Aa, şuraya gitmek istiyoruz. Evet, Shelly nihayet kitabını bitirebilir. Ve bu sırada çocuklar güzelce vakit geçirir. Eğlencenin sınırı yok. Aa, çok eğlendik. Evet. Eve ne zaman gideriz? Akşam yemeği vakti geldi. Burayı beğendiğinize sevindim. Köpük kağıt küçük bir Among Us karakterine dönüşüyor. Yarım boncukları yapıştıralım. Bölmelerine ayırıp beyaza boyayalım. Evet, yanınızda her zaman küçük bir Pop It taşıyabilirsiniz. Büyük anne huzurlu bir hayat yaşıyor. Etrafında kedileri var ve huzur içinde oturuyor. Merhaba, çocukları hafta sonu getirsene. Tabii, en sevdiğim misafirlerim geliyor. Kutlama yapma zamanı. Oyuncakları çıkarma vakti. Seni çok özledik. Büyük anne torunlarının eski oyuncakları pek sevmediğini fark etti. Büyük anne, oynayabileceğimiz bir Pop It var mı? O da ne? Etrafa bakınmam lazım.
Uh-huh.
Büyük anne kocaman bir kutu sipariş etti. Torunları her şeyin en iyisini hak ediyor. Çıkan Pop It seslerinden çocukların mutlu olduğunu anlayabilirsiniz. Teşekkürler. Sen dünyanın en iyi büyük annesisin. Bu Pop It stres oyuncağı olmak için fazla küçük ama bundan bir sırt çantası yapabiliriz. Popitlerin her zaman yanımızda olması harika. Kurye bile ferahlamış hissediyor. Sam sürpriz ajansında çalışıyor. Bugünkü görevi kafedeki tatlıları müşterilerine teslim etmek. Pekala. Doğum günü kızı için şeker paketleyelim.
Bye.
Wow, çantaya baksana. Evet, çok güzel. Bu Pop It çantasını nereden aldın?
Uh-huh.
Çocuklar, bunu Lalilu'da yaptım. Bunun aynısını nereden alabilirim? Bilmiyorum. Kapı çaldı. Kız kuryeyi kapının hemen önünde bekliyordu. Sizin için bir paketim var. Görünüşe göre arkadaşlarım tatlı gönderip beni tebrik etmeye karar verdi. Aa, bir yıl daha sona erdi. Bu arada harika bir çanta. Ben de istiyorum. Baksana. Aa, senin olsun. İyi ki doğdun. Çok güzel gülüyorsun.
Thank you.
Pop tube'ları sıkıştırarak yeni bir el işi yapalım. Tüpten bir parça alalım ve ardından köpük kağıdı keselim.
Etrafında şeritler olacak. Oyuncaklarınızı böyle bir sepetin içine koymak isteyebilirsiniz. Oyun oynadıktan sonra etraf dağıldı. <laughs> Aa hayır. Ne yaptın sen? Annem birazdan burada olur. Etrafı toplamamız lazım. Ama her şeyi nereye koyacağız? Oyuncaklarını bir sepetin içine koy. Çok küçük bu. Hiçbir şey sığmayacak. İzle beni. İşte. Sepet büyüdü. Wow, harika. Ah, iyi iş çıkardık. Videoyu beğenin ve birlikte stres oyuncakları yapalım. Kanalımıza abone olursanız Lalilu'dan daha fazla ilham alabilirsiniz.